Asker kişilerin sosyal medya kullanımı nasıl olmalı? Öncelikli olarak ifade etmek isterim ki asker kişilere yönelik olarak bütüncül bir yasak yoktur. Ancak görevin niteliği gereği üniformalı fotoğraf, video paylaşmak veya görev yapılan yerle ilgili olarak olumsuz algılanabilecek şekilde paylaşımlar yapmak e, hukuka aykırıdır. E, bu konuda iki bin yirmi dört yılı Haziran ayında yapılan kanun değişikliğiyle yaptırımlar da e, belirgin hale gelmiştir. Daha öncesinde kendilerine tebliğ edilen emirlere rağmen sosyal medyada uygun olmayan paylaşımlar yapan asker kişiler hem emre itaatsizlik ısrar suçundan e, mahkemeye sevk ediliyorlardı hem de disiplin cezası alıyorlardı. iki bin yirmi dört yılı Haziran ayında T S K Disiplin Kanunu'nda yapılan değişiklikle bu konu özel olarak bir disiplinsizlik olarak düzenlendiği için bundan böyle sosyal medya kullanımının hatalı e, davranışlarından dolayı asker kişiler mahkemeye sevk edilemeyecek, sadece disiplin kanununda öngörülen disiplin cezalarıyla cezalandırılabileceklerdir. Konuyla ilgili açıklamalar, örnek ve güncel mahkeme kararları için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.